Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç D yayınlarının yapmış olduğu Türkiye geneli T Y T deneme sınavının ikincisi hakkında konuşacağım. Şu an bu birincisi, kurumumuz ikincisini aldığı için şu anda onu şey yapamıyorum. Bu şey kaldı sadece. Şimdi biraz yorum, yorumlamak istiyorum arkadaşlar ben denemeyi. Bu videoda yorumlamasını yapacağım. Sonra sonucunu da paylaşırım. Ee, açıkçası ilk başta şunu söylemek istiyorum. Bence deneme güzel bir denemeydi. Neden bunu belirtiyorum? Çünkü bazen öyle denemelere giriyoruz ki arkadaşlar. Ha bu kaliteli yayınların da oluyor. Yani absürt oluyor sorular ya. Ya onu baştan söyleyeyim. Güzel bir denemeydi bence. Ve şöyle sol baştan tekrar ben bir saymaya başlayayım. Dil bilgisinden başlayacak olursam arkadaşlar bence kolaydı. Yani benim dil bilgisi o ilk konsorluk kısım falan beş dakika mı sürdü? Öyle bir şey sürdü yani, size söyleyeyim. Ee, paragraf falan o Türkçenin diğer kalan kısmı ise bence bir tık e, zora yakındı ama bence zor değildi. Orta, orta diyebilirim. Ve orta gibi başladı, sonra ben biraz zorlanmaya başladım ama e, zorlandım. üç beş soru var yani, çok yok. E, genel olarak Türkçe benim e, diyeceğim şey orta bir denemeydi bence. Dil bilgisinin kolay olduğunu varsayarsak kolaya bile, ya kolaya kaçmaz da orta diyebiliriz yani. Ortanın biraz altı bile diyebilirim. Çünkü dil bilgisi zor olduğunda da genelde deneme zor oluyor. Öyle. Ha bu arada Türkçem kırk dakika sürdü ilginç bir şekilde. İlk on soruyu çok hızlı çözdüm ama yani garip bir şekilde kırk dakika ç-, yani normalde benim e, tabii kırk dakika falan sürüyor. otuz beş dakika sürdüğü de oluyor. Genelde evet kırk dakika falan sürüyor. Ortalama bir sürede yaptım yani. Düşün, dil bilgisi kolay. Demek ki paragrafın buradan biraz zor olduğunu ben anlayabiliyorum. E, ben arada kaldım açıkçası. Ya da biraz yavaş okudum, bilmiyorum. Neyse. E, sosyale gelecek olursak arkadaşlar. Sosyalde tarih güzeldi. Orta bir seviyedeydi. Coğrafya hatırlamaya çalışayım. Coğrafyada değişik bilgi soruları vardı. O yüzden e, zora yakın diyebilirim. Ama kolaydı aslında, yapılıyordu ama ya ben benim uzun süredir görmediğim bilgi soruları vardı. O yüzden coğrafyası zora yakındı bence. Felsefesi, e, felsefesi nasıldı acaba? Ortalamaydı. Dini de ortalamaydı. Dinde bilgi soruları da vardı galiba. Evet, sosyaline ben e, zora yakın diyemem aslında ama coğrafyayla beraber aslında zora yakın olabilir. Çünkü çok garip bilgi soruları vardı ya. Ya orta ve zor arasında bir yere koyuyorum sosyali. Matematiğe gelecek olursak matematik kısmı güzeldi. Tam ösym ayarı-, ayarıydı. Kolay değildi ama ya sorular hemen çıkıyordu. Çok uğraştırmıyordu. Sonra problem kısımları bir tık daha uğraştırıcıydı. Geometri ben sevdim. Geometrisi gerçekten güzeldi. Bu sene hep geometriyi zorluyor tüm yayınlar. Her zaman öyledir ama bu sene bir sanki ayrı ÖSYM'yi artık çözdüler galiba. Ayrı bir zorluyorlar. <laughs> Bana öyle geliyor. Ama ya güzeldi yani, takılmadım çoğu geometri sorusuna. Bir iki tanesine takıldım ama onlar da doğru olabilir muhtemelen.
Onun dışında ne vardı? Olasılık falan vardı. Onlar da güzeldi. Ya, matematik ortalama bir seviyeydi. Geometri bu ortalama seviye. Yani bir tık üste çekiyor mu bilmiyorum. altı yedi puan falandır yani. O civardaydı bence. Çok da zor değildi. Fen kısmı e, ortanın biraz üzeri diye düşünüyorum ben. Çünkü mesela fizik tamam gidiyordu, akıyordu, yapılıyordu ama mesela kimyadaki birkaç soru zordu bence. Keza biyolojide de bir iki soru vardı. Yani e, feni ben orta derim fenine. Yani güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. Bu değil tabii de. Ben denemenin güzel bir deneme olduğunu düşünüyorum. E, zaten çok fazla kişi girmiş. beş yüz bin kişi mi ne girdi? Yani bayağı M S U kadar bir sayı bu. Bayağı ciddi bir rakam. Sıralamalar o yüzden önemli ama çok da önemli değil arkadaşlar. Yani netleriniz bile çok önemli değil ki şu an. Çünkü mesela ben şu an A Y T çalışıyorum. E, full A Y T çalışıyorum. iki bin yirmi beşe kadar bitecek. Arkadaşlar buradan sonra biraz ben şeyden bahsedeceğim. Kendimden bahsedeceğim. O yüzden deneme için gelenler sadece gidebilir. İsteyenler dinlemeye devam edebilir, merak edenler. Ne diyordum ben ya? Heh. Ee, iki bin yirmi beşe kadar bitireceğim tüm A Y T konularını. Onların da videosuna başlayacağım. Son hafta kala her gün video atmayı düşünüyorum. Bakalım. Değişik videolar atacağım. Ee, onun dışında dediğim gibi A Y T bitirmeye çalıştığım için T Y T'ye çok ağırlık veremiyorum. O yüzden T Y T çok ağırlık veremediğim için T Y T netlerinde düşme var. E, düşmeden kastım aynı aslında ama teknik olarak şu an çalışıp aynı kalması aslında kötü bir şey. Artması lazım ya. O yüzden bunu söylemek istedim. Yani full A Y T çalıştığım için T Y T netlerim aynı kararda kalıyor. Yükselip aşağıda çekilmiyor. Aslında bu güzel. Aşağı gitmemesi güzel. Ama yükselmiyor da. O yüzden neyse, sıkıntı yok. Onun dışında onun dışında arkadaşlar saçımı sıfıra vurdum. <laughs> Biraz uzamıştı. Vurayım dedim. Bayağı rahatladım. Zaten artık çok da şey değil. Evde sadece oturup ders çalışıyorum. Haftada bir kere denemeye gidiyorum. Kimseyi de görmüyorum zaten. Bunu da veriyorlar ama ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok ya. Saçma sapanmış. Neyse. Deneme güzeldi bence. Ben çok sevdim ya denemeyi aslında. Bakacak olursak yani akan bir denemeydi. Ama işte bakalım ya. Matematiğinde bu arada yapamadığım sorular da oldu. Böyle bir iki tane. Öyle deyince şey oldu ama yani gerçekten sonuca ulaşamadığım birkaç soru oldu. Normalde bir şeyler buluyordum. Sonra yanlış çıkabiliyordu falan. Ama gerçekten sonuca ulaşamadığım bir iki soru oldu. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Ee, dediğim gibi düzenli aralıklarla videolar atmaya devam edeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Diyeyim bari bunu da şu an. Normalde hiç demiyorum ama. Saçımı vurmamın hatırına diyeyim bari. <laughs> Neyse. Kendinize iyi bakın. Basmaya devam. Basan, basmayana basan. Arada görüşürüz.